AKP, MHP, Ceberut, faşist iktidarının bu halka hiçbir şey vermeyeceğini, veremeyeceğini kendi tanıklığıyla gördü. Biz biliyoruz ki bu iktidarın halka zulümden, sömürden, açlıktan, yoksulluktan, talandan başka vereceği hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla adalete düşman, emeğe düşman, doğaya düşman, kadına düşman, geleceğe düşman, yaşamdan, güzelden, gelecekten yana her şeye düşman olan ceberut, gerici, faşist bir iktidarla karşı karşıyayız.
Unutmayalım ki kaybettiğinizde değil, haklı davanızdan vazgeçtiğinizde yenilirsiniz. Bunun için tüm Mazgirt halkını tarihine, devrimci birikimlerine ve haklı davasına sahip çıkmaya çağırıyorum. Halkımızla kazanacağız, halkımızla yöneteceğiz. Söz, yetki, karar Mazgirt halkına. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
En kalabalık nüfusa sahip olan Mazgirt'te bugün doğru düzgün insanlarımız kalamadı. Göç ettiler, buralardan ayrıldılar. Tabii bunda 90'larda başlayan çatışmalar, güvenlik politikaları ve onunla birlikte bu son zamanda giderek artan açlık, yoksulluk, işsizliğin büyük payı var. Bunları 20 yıllık, 22 yıllık AKP iktidarında görüyoruz. Yıllardır tekçi anlayışla hareket eden bir AKP iktidarıyla karşı karşıyayız ve sadece Mazgirt'te değil, ülkede açlığı, yoksulluğu, şiddeti, savaşı arttırmaya devam ediyor.
2019'da kayyumda devraldığımız irademizi gasp ettiler. Bu süreçte de ben ve Naciye Başkan tüm yoldaşlarımızla, tüm hevaldaşlarımızla, tüm halkımızla birlikte gasp edilen irademizi çok güçlü bir şekilde geri alacağız ve her yerde söylediğimiz gibi halkımızla birlikte halkın iradesini orada yöneteceğiz.
Bizim için yerel yönetimler demek demokrasinin, özgürlüğün halkımızla beraber hep beraber birlikte karar vereceği, kentinin sorunlarına ilişkin birlikte çözüm bulabileceği bir ittifaktır ve buna ilişkin çalışmalarımız var. Onun için bu ittifakta mutlaka Mazgirt ilçesinde Mutlaka EMEP için, EMEP'e oyların verilmesi için, ittifaka oyların verilmesi için her arkadaşımız bu sorumlulukla çalışmak zorundadır. Bu bizim faşizme karşı, tekçi zihniyete karşı, kadın düşmanı, emek düşmanı politikalara, gençliğe düşman politikalara karşı yerel yönetimlerde hep beraber sorunlarımıza çözüm bulabileceğimiz ve demokrasiyi yerelden inşa edeceğimiz bir ittifaktır.